Her gün ikramiyelerin zamanında yatırılmasını talep ediyoruz. Ama artık bıçak kemiğe dayandı.
DİSK'e bağlı Genel İş 1, 2, 3 ve 9 nolu şubelerde örgütlü işçiler yatırılmayan bayram ikramiyesi ve sosyal hakları için iş bırakma eylemine gitti.
İş ekmek yoksa barış da yok.
Ramazan bayramında yatırılmayan ikramiyelerin ardından bu bayrama da mutlu girmediklerini söyleyen işçiler, iş ekmek yoksa barış da yok. Direne direne kazanacağız. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Hak verilmez alınır, zafer sokakta kazanılır sloganları attı.
İyi bayramlar dilediklerimize işçiler olarak bayrama mutlu girmediğimizi söyleyeceğiz. Bu ikramiyeler gecikmeye devam ederse, avanslar yok olmaya devam ederse alacağımız kararlarda biz bu alanlara sığmayacağız. Bize daha büyük alanlarda mücadele ettireceklere diyoruz ki bardağı taşırmayın, sabrımızı tüketmeyin.
İşçiler 24 Haziran'da avanslarının yatırılmaması halinde sabah kart basarak yarım gün hizmet üretmeyeceklerini, iş bırakmaya devam edeceklerini belirttiler.